Evladım, bu ülkede sağcı, solcu, ilerici, gerici yoktur. Namuslular ve namussuzlar vardır. Siz namuslulardan olunuz, göreceksiniz çok kalabalık olacaksınız. Çok zaman kaybettik, çok zaman ve biraz da ümit, yaşamak bu galiba. Kitap bir limandı benim için. Kitaplarda yaşadım ve kitaplardaki insanları sokaktakilerden daha çok sevdim. Aşk bir teslimiyettir, eriyiştir, yeniden doğmak için uyanıştır. Aşkın bütün sırrı iki kelimede, varlığında soyunmak. Açılmayan bir kitap gibiyim. Küskün ve biçare. Aydınların aydınlatılmadığı halkı soytarılar aldatır. Sana kızmıyorum, sen bu kadarsın, bilmeliydim. Çıkar konuşunca vicdan susar. Yaşamaktan korkuyorsun sevgilim. Ve saadetten korkuyorsun, halbuki hayatın ve saadetin ta kendisisin. Kitaptan değil, kitapsızlıktan korkmalıyız. Hangi beste sözün musikisiyle, sözün füsunuyla boy ölçüşebilir?
Duygunun asaleti, kuvvet ve isabetindedir. Ben bu kadar acıyı, sen de başkalarına benze diye çekmedim. Yığın düşünmez, maruz kalır. Sol ve sağ. Çılgın sevgilerin ve şuursuz kinlerin emzirdiği iki ifrit. Kitap, istikbale yollanan mektup. Smokin giyen heyecan, mumyalanan tefekkür. O kadar yalnızdım ki, karanlıklardan iblisin eli uzansa, minnetle sıkardım. Aldatmayan tek sevgili var dünyada, mutlak güzel. Nereye gidersen git, bulacağın aydınlık, zihninin aydınlığı kadar olacaktır. Bu çökmeye hazır medeniyet üç sütun üzerinde duruyor. Süngü, açlık ve fuhuş. Tarihimiz, mührü sökülmemiş bir hazine. Yaşayanları yöneten ölülerdir. Demek ki öldürülmesi gereken ölüler de var. Kelam, bütünüyle haysiyettir.
Aydın olmak için önce insan olmak lazım. İnsan mukaddesi olandır. İnsan hırlaşmaz, konuşur, maruz kalmaz, seçer. Aydın, kendi kafasıyla düşünen, kendi gönlüyle hisseden kişi. Aydını yapan, uyanık bir şuur, tetikte bir dikkat ve hakikatin bütününü kucaklamaya çalışan bir araştırmacı. Avrupa tarihi, bir sınıf kavgası tarihidir. Gerçek hükümdarlar, ebedi hükümrandırlar. Hazineleri yağma edildikçe zenginleşirler. Sağ ve sol. Anladım ki bu iki kelime, aynı anlayışsızlığın, aynı kinlerin, aynı cehaletin ifadesidir. Din, bir susuzluk, sonsuza karşı duyulan özlem. Bilgi değil, aşk. Kendi gerçeğimizi, kendi kelimelerimizle anlayıp anlatmak, her namuslu yazarın vicdan borcu. Her yüzyılda birkaç kişi düşünür, diğerleri ise onların düşündüğünü düşünür. Birbirini bütün çağrışımı karşılayan iki kelimeye ne aynı dilde rastlarsınız ne iki ayrı dilde. Vatanlarını yaşanmaz bulanlar, vatanlarını yaşanmazlaştıranlardır. Güneş ülkeleri aydınlatır, sözler milleti.
Belimin bu kadar bükülmesinin sebebi, bilesiniz ki biraz da sizin yükünüzü taşımamdan dolayıdır. Yemin ederim ki, dünyanın bütün toprakları bir tek insanın kanını akıtmaya değmez.